Merhaba, iyi günler. Transatlantik'te karşınızdayız ve bu hafta Ömer Taşpınar yok Gönül Tol'la birlikte konuşacağız. Gönül, merhaba. Merhaba Hüseyin. Evet, özledik seni. İzleyiciler de özledi. Ee, hemen girelim, Yeni Zelanda ile başlayalım. Terör saldırısı, çok e, vahşi bir terör saldırısı. 50 kişi hayatını kaybetti. Camilere yönelik bir saldırı. Ee, ne diyorsun? Beklenen bir olay mıydı ya da ne derece beklenen bir olaydı? Mesele, hani Yeni Zelanda siyaset açısından ve toplumsal yapısı açısından bakıldığında aslında çok beklendik bir şey değil. Çünkü Yeni Zelanda'da da hani bu tür... Yani Avrupa'da bu tür şeyleri bekleyebilirsiniz, Amerika'da aynı şekilde bu tür şeyleri bekleyebilirsiniz. Fakat Yeni Zelanda aslında toplumsal kırılmalarına baktığınızda, bu arada kusura bakmayın sesim biraz kötü çıkıyor. Bu tür şeyleri daha evvel çok sahne olmamış bir, bir, bir ülke ve hatta Yeni Zelanda siyasetini yakından takip eden pek çok insanın bir Yeni Zelanda'yı tanımlamak için kullandığı bir şey var diyor ki aslında Yeni Zelanda ee, Avustralya'nın Kanadası yani hani Amerika Kanada Amerika'dan çok daha ilerici e, toplumsal barışa çok daha yatkın refah devletinin çok güçlü olduğu toplumsal sorunları barışçıl çözme mekanizmasının güçlü olduğu bir ülke olarak gösterir Amerika'ya nazaran aynı şekilde Yeni Zelanda'da Avustralya'ya nazaran e, çok daha ilerici bir toplum olduğu söylenir o o nedenle bence şaşırtıcıydı fakat buna global ölçekte bakıldığında e, ve bu terör saldırısını gerçekleştiren insanın kimliğine vermek istediği mesaja da baktığımızda aslında bu şaşırtıcı değil. E, çünkü bu işte terör saldırısını işleyen insan, bu e, İngilizce white nationalism denen, yani beyaz ırkın e, üstünlüğüne inanan ve göçmenler tarafından beyaz ırkın tehdit altında olduğuna inanan ideolojinin savunucularından bir tanesi bu ve bu e, Beyaz milliyetçilik diyelim. Bu beyaz milliyetçilik yükselişte uzunca bir zamandır, global olarak yükselişte. E, Amerika'da da öyle. O nedenle e, hani global ölçekte bakıldığında aslında e, çok çok şaşırtıcı değil ve hatta ilginç bir istatistik vermek istiyorum. Programa başlamadan önce FBI'nin derlediği istatistiklere baktım. E, özellikle Amerika'da 2000, e, 2017 yılında e, bu tür terör saldırılarının 59'u ee, bu white nationalist denen bu beyaz milliyetçiler tarafından gerçekleştirilmiş. Yani bu Amerika'da çok güçlü fakat global olarak da bunu bir trend olarak gösteriyor e, istatistikler. O nedenle bence e, çok şaşırtıcı değil global olacak. Peki olayın e, beyaz ırkçılığı ve mülteci, göçmen karşıtlığı diye tanımladın ama bir de camilere saldırılmış olması ve doğrudan öldürülenlerin Müslüman olması kurbanların hepsinin Müslüman evet. olması var. Bu beyaz ırkçılığında, beyaz milliyetçiliğin ırkçı yaklaşımlarında İslam düşmanlığı e, belirleyici bir rol oynamıyor mu? İslam düşmanlığı onların gözünde sorunun bir bir parçası fakat tek sorun değil. Yani mesela Trump'ın tabanına baktığımızda bu e, bu beyaz ırkçılık Beyaz ırkçılar önemli bir tabanı, Trump'ın tabanının önemli bir kısmını oluşturuyorlar. Onların gözünde tabii Müslüman karşıtlığı önemli bir tutkal, onları bir araya getiren ama aynı şekilde o öfkeleri, nefretleri, şiddetlerinin e, e, şey hedefi aynı zamanda mesela Meksikalılar yani beyaz olmayan, e, özellikle dediğim gibi yani göçmen göçmen toplumu çok büyük bir tehdit olarak algılıyorlar ve kullandıkları ortak bir jargon var global olarak. Kullandıkları ortak bir jargon var. O da beyaz olmayanlar ırkımızı tehdit ediyor, ülkelerimizi işgal ediyor diyor. Bu çok önemli. Yani işgal sözcüğü önemli. Buna değinmek istiyorum. Çünkü bu Yeni Zelanda saldırısından birkaç gün sonra Trump aynı sözcüğü kullandı. İşgal sözcüğünü kullandı. Meksikalılara atfen kullandı. Dolayısıyla evet Müslüman karşıtlığı bu beyaz ırkçılığın e, bileşenlerinden bir tanesi fakat e, tek bileşeni değil. Peki bu e, Yeni Zelanda'nın özellikle de Başbakan'ın bir duruşu var ve yanı olarak takdir ediliyor. Bugün Washington Post'taki yazısının son cümlelerinde de Cumhurbaşkanı Erdoğan öyle yazmış. Abdullah Gül mesela tweet attı, o da övdü. Başka yerlerde de… ve. Biz medyaskopta hakkında yazdığımız yayınların, yaptığımız yazıların falan ne kadar geniş ilgi gördüğünü aldığı, sosyal medyada aldığı olumlu tepkileri de gördük. Ama sanki şöyle bir şey var, o Arden biraz bir anlamda çok takdire şayan bir duruş sergiliyor ama çok da sanki dünya liderleri arasında yalnız bir durumda, ne dersin? Kesinlikle öyle. Yani bu... E Önceki şunu söylemek istiyorum yani hep mesela Türk medyası Batı medyasını suçladı bakın terörist bile diyemiyorlar dedi ben ona katılmıyorum kesinlikle. Yani baktığınızda gerçekten önemli Batılı gazete, gazeteler bunu lanetlediler fakat liderlerin söylemlerine baktığınızda aynı şekilde yani Yeni Zelanda'nın başbakanı kadar kuvvetli bir tepki vermediklerini görüyorsunuz. Bunların başında da Trump geliyor yani Trump buna mesela bir ter terörizm diyemedi. Ya da bir gazeteci şöyle bir soru yöneltti. Siz beyaz ırkçılığın e, yükselen bir trend olduğunu ve dünya barışını da tehdit ettiğini düşünüyor musunuz? Dedi hayır diye cevap verdi. Yani dedi çok e, marjinal bir fenomen dedi ki öyle değil. E, dolayısıyla Yeni Zelanda Başbakanı'nın aldığı tutum gerçekten e, çok biricikti. Takdir aldı fakat e, diğer liderler tarafından çok paylaşılmadı. E, bu boşluğu da bir, bir parça Erdoğan doldurdu. Yani e, buradaki kastın nedir? E, boşluğu doldurmaktan kastın? Yani e, mesela Erdoğan'ın Washington Post'ta yazdığı şeyden tutun, yazıdan tutun işte e, dışişleri bakanını cumhurbaşkanı ya başkan yardımcısını e, Yeni Zelanda'ya göndermesi, sonra e, yani şeylerde seçim e, mitinglerinde e, ki hiç buna katılmıyorum yani hem bunun insani olarak hem stratejik olarak çok negatif bence şeyleri var, sonuçları var. O saldırının e, videolarda, şeylerde, dev ekranlarda gösterilmesi burada Erdoğan'ın yapmaya çalıştığı bir şey var. Yani birincisi bir Müslüman dünyanın liderliğine oynuyor. E, i̇kincisi de bir e, ahlaki bir meşruiyet kendine atfettirmeye çalışıyor. Yani dünya sessiz kaldı, ben konuşuyorum. E, i̇şte ezilenler için ben konuşuyorum, Müslüman dünya için ben konuşuyorum mesajını vermeye çalıştı. Peki buradan e, bir cevaplar gelmesi e, e, tabii endişesi var ve hemen Hollanda'da bir saldırı oldu ama Hollanda'daki saldırının tam mahiyeti anlaşılamadı. Terör saldırısı olma ihtimali yüksek deniyor ama e, bu kişinin kişisel bir takım sorunları da olabilir deniyor Türk vatandaşı. Ama biliyoruz ki zaten bir e, batıyı kendine düşman edirmiş bir takım örgütler var, yapılar var, zaten saldırmış yapılar var ve özellikle Suriye ve Irak'taki yaşananlardan sonra bunların Batı'yı tekrar e, terör alanına çevirme stratejileri olduğu söyleniyor. Sen bekliyor musun böyle şeyler? Ya bu aslında hani benim beklememin ötesinde bu istatistikler bunu gösteriyor. Yine FBI'ın bulgularına bir e, atıfta bulunmak istiyorum. Diyor ki bu tür bu tür saldırıları yapanlar ee, yani sadece hani beyaz ırkçıları yaptığı saldırılardan bahsetmiyorum. Her tür terör faaliyeti, e, terör eylemi e, aslında işte sosyal medya aracılığıyla ne kadar yankı bulursa o kadar çok onu taklit eden e, şeyler geliyor ardından, saldırılar geliyor. Ve yine dediğim gibi bunun istatistiğini vermiş. Yani ilk önce Amerika'ya odaklanmış. Amerika'da mesela işte 2017'de Charlottesville'de bir e, saldırı oldu yine aşırı sağcı bir insan e, bir sağa birleştirelim protestosuna karşı protestoda bulunan bir insanı öldürdük e, sonra sinagoga bir saldırı oldu geçen yıl yani bu tür saldırılar oldu ve bu saldırılara bakıldığında e, şunu görmüşler bu ne kadar çok sosyal medyada yayılırsa eğer e, aslında e, saldır, başka saldırıların yapılma ihtimali hemen ardından yapılma ihtimali artıyor. O nedenle de bence Erdoğan'ın bunu meeting alanlarında göstermesi ki mesela Facebook neden e, bu bir buçuk milyon videoyu kaldırdığını söylüyor. Yani saldırıyı saldırının videosunu post etmiş şeyler kaldırılıyor, hesaplar kapatılıyor. Ki saldırgan e, biliyorsun e, saldırıyı gerçekleştirdiği anda bir kamerayla çekiyor ve bunu Facebook'a, Twitter'a ve sosyal medyaya e, yüklüyor. O vesileyle bunu paylaşıyor ve hemen Twitter, Facebook adım attı ve bunları kaldırdı. Bunun kaldırılmasının nedeni ne? Tam olarak bu. Yani bunun bir e, buna benzer saldırıları önleme stratejisinin bir parçası bu. O nedenle ben çok problemli buldum Erdoğan'ın mitinglerde bunu göstermesi. Peki e, Suriye'ye geçelim. Wall Street Journal bizim burada çok sık konuştuğumuz bir konuda yine bir haber yaptı. Scoop yani atlatma haber. Dedik ki daha bir müddet bin asker kalacak ve e, oradaki Suriye Demokratik Güçleri ile YPG ile işbirliği sürecek dedi. Ama Amerikalılar yalanladı ama Wall Street Journal'da haberinde ısrar etti. E, bu e, sen yokken Ömer'le de bu konuyu konuştuk. E, Trump'ın o askerleri Suriye'den tamamen çekme ısrarında direnemiyor galiba e, deniyordu. Ee, sen ne diyorsun? Voskut'un haberi e, sahici olma, doğru olma ihtimali yüksek mi? Öncelikle şunu söyleyelim. Genelkurmay Başkanı, Amerikan Genelkurmay Başkanı bu haberi yalanladı. E, Danford. Ama ben bu tür haberleri şu şekilde yorumluyorum. E, Trump yönetimi içinde Trump'ın Suriye'den çekilme stratejisini çok problemli gören insanlar var yani hem savunma bürokrasisinde hem Trump'ın hemen etrafındaki danışman çevresinde e, bu kararı aralıkta verdiği bu kararı geri çevirmek isteyen çok insan var. Ve bence bu insanlar medyayı da kullanarak e, Trump'ı sıkıştırmaya çalışıyorlar. Yani ben bunu böyle bir strateji olarak görüyorum. Kaldı ki e, Trump'ın aralıkta hemen çekiliyoruz e, be, beyanından sonra bu tür şeyleri gördük. Mesela dendi ki yok hayır hemen e, hız, hızlı değil yavaş çekiliyoruz. Sonra dendi ki 200 asker bırakacağız daha da. Sonra hayır 400 asker bırakacağız daha da dendi. E, sonra Trump kongrenin baskısına dayanamadı. Dedi ki Irak'taki Amerikan askerleri e, IŞİD'le mücadeleye ve İran'ın e, bölgesel nüfusunu sınırlandırmaya yönelik e, kullanacağız o askerleri dedi. E, fakat e, baktığınızda bunların hiçbirisi e, gerçekçi bir siyasete dönüşmedi. Dönüşme ihtimali de yok. Yani mesela bu 400 asker bırakma işi deniyor ki 200 tanesi güneyde o el olacak. Mesela bu çok mümkün değil çünkü güneye mesela o askerlerin konuşlandırılabilmesi için Ürdün hükümetinin yani o askerlerin korunması vesaire için Ürdün hükümetinin desteğine ihtiyacı var Amerika'da. E, Ürdün'de e, Esad rejimiyle ilişkileri normalleştirme aşamasında böyle bir desteği vereceğini sanmıyorum. Ya da mesela Irak'ta Trump biz Irak'taki askerlerimizi İran'a karşı kullanacağız dediğinde bütün Irak siyaseti, bütün aktörler ayağa kalktılar. ve İran işte bir Irak parlamentosundan bir karar geçirmeye çalışıyor Amerikan askeri varlığını Irak'taki sınırlandırmak için. O yüzden bu şey değil. Yani bu tür şeyler, haberler çıkıyor. fakat bunlar dediğim gibi hiçbir böyle gerçekçi çözüm üreten bir siyasete dönüşmüyor. Eğer Trump böyle bir karar verirse ki yani vereceğini bilmiyoruz, başından beri bu, bu noktadaki duruşu çok net yani artık Suriye'den çekilmek istiyor. Eğer diyelim ki böyle bir karar verdi, daha fazla asker bırakma kararı verdi, ben bunu sadece Avrupa'lı müttefikleri daha fazla asker bulundurmaya ikna etmek için yapacağını düşünüyorum ve bugün bulunduğumuz noktada da Avrupalı liderler buna çok yanaşacak gibi görünmüyor. Yani İngiltere var, Fransa var, Almanya zaten hiç ilgilenmiyor. Çünkü şey diyor biz bilmiyoruz. Orada nasıl bir Amerika'nın nasıl bir stratejisi olduğunu bilmiyoruz biz Suriye'de. Amerika'ya güvenmiyoruz. O yüzden Amerika'nın ipiyle bir Suriye'de kuyuya inecek değiliz diyorlar. Fransa ve İngiltere de benzer şekilde yeniden asker koymak istemiyor. Dolayısıyla ee, yani Trump'ın eğer öyle bir asker artırma stratejisi olursa o o bile aslında e, şey problemli çok gerçeğe dönüşmeyebilir. Bir de tabii şu var yani bu haberleri şu kontekste okumak gerekiyor. E, güvenlik bürokrasisi Amerika'daki güvenlik bürokrasisi e, kesinlikle ışık tehdidinin sona ermediğini düşünüyor e, ve bunda da haklılar yani daha Irak'ta birkaç haftadır mesela e, bombalar patlıyor Irak'ta. E, Musul'da e, Suriye'de benzer şekilde mesela e, bu e, IŞİD'in elinde bulunan son bölge var diyorsun, neydi? bölgesi. Orası çok küçücük bir alan e, ve e, Kürtlerin liderliğindeki güçler 5 haftadır orayı almaya çalışıyor ama alınamıyor e, bir sürü binlerce IŞİD militanı var e, Suriye demokratik güçlerinin hapishanelerinde fakat e, Kürtlerin bunları hapishanede tutabilme şeyi yok uzun süre. Yani mesela bu ay e, neredeyse yüzlerce IŞİD militanı serbest bırakıldı. Dolayısıyla e, Washington'da bir grup Pentagon'a yakın ve Trump'a yakın bir grup şunu söylüyor. IŞİD tehdidi bitmedi ve yakın bir zamanda da bitmeyecek. Bu nedenle bizim e, diretip e, asker bulundurmamız gerekiyor. Asker sayımızı artırmamız gerekiyor. Çünkü Kürtler IŞİD'le mücadelede geriliyorlar. Zayıflıyorlar. Bu mücadelenin altından tek başına kalkamazlar. O nedenle de işte medya üzerinden böyle bir kampanya yürüttüklerini düşünüyorum ben. Ama günün sonunda buna Trump karar verecek. Ee, ve Trump da yani 2020 seçimleri yaklaşıyor. Ee, Suriye'de rast gerçek meselesini meselesinin kampanyasının önemli bir ayağı haline getirmişti. Ee, öyle bir ortamda e, ben e, buna evet diyeceğim. düşünüyorum. Gönül, seni çok daha fazla yormak istemiyorum ama bir soruyu daha sorayım, bir konuyu daha konuşalım ama kısa konuşalım. Zaten olay yolun başındayınız. Cezayir'de yaşananlar var ve bir anlamda da bir, o kadar etkili olmasa bile Sudan'da yaşananlar var ve yeni bir Arap bağrımı diye bir şey var. Geçen Tunus başbakanının Birleşik Arap Emirliklerini çok sert bir şekilde eleştirdiğini gördüm. Engellemek istiyorlar yeni Arap bağrını diye eee Cezayir'i kastederek herhalde. E, ne diyorsun? Geçen Arap Baharı birazcık birazcık bir fazlasıyla e, büyük bir hayal kırıklığı oldu. Cezayir'de yaşananlar farklı bir şey olabilir mi? Ya da Cezayir mesela Tunus'a benzeyebilir mi? Olumlu Arap Baharı'nın tek olumlu örneği Tunus olarak kabul ediliyor ya. Evet. Yani tabii bunu kestirmek çok güç. Bence Arap Baharı'nın analistlere öğrettiği bir şey varsa o da Ortadoğu ile ilgili çok fazla öngörüde bulunmamak. E, fakat yine de birkaç çıkarım yapılabilir. Yani Cezayir özelinde düşündüğümüzde, şimdi Cezayir'de olanlar e, bana şeyi hatırlattı. Hem o 1988'de eminim sen de e, bilirsin, 88'de toplumsal protestolar ol, olmuştu. Benzer sebeplerle. E, yani işte işsizlik yüksekti, e, o dönemki genç... E, kesim e, rejimden memnun değildi vesaire ve ayaklandılar. Ve bunun sonucunda e, belki de Cezayir'in en liberal anayasalarından bir tanesi yapıldı. E, ve rejim çok partili sisteme geçmeye karar verdi. Sonra 91 yılındaki seçimlerin ilk roundunu İslamcılar kazandı. E, ve bunun üzerine ordu müdahale etti. E, o İslamcı partiyi e, yasakladı. Seçimleri iptal etti ve ardından 200 bin kişinin öldüğü bir sivil savaş başladı. Yani Cezayir'de 88-89 yılları Cezayir'de demokrasi, yani şeylerin Batılı analistlerin Arap dünyasının Müslüman dünya, Arap dünyasının en demokratik ülkesi Cezayir dediği bir dönemdi ve o dönemden korkunç bir sivil savaş sürüklendi. E, Arap Baharı'nda benzer şekilde yani 2011 Arap, Arap ayaklanmaları olduğunda da Cezayir'de e, böyle dağınık gösteriler oldu. E, fakat genel olarak Cezayir e, halkı geri durdu. Şimdi bugün yapılan e, protestolarda da yüz binlerce insan katıldı buna. Toplumun geniş kesimleri katıldı. Ama bence e, birkaç husus var bunun bir Arap Baharı'na evrilip evrilmeyeceğini. E, e, öngörebilmek için bir tanesi ordunun nasıl bir tavır alacağı Yani malum e, Mısır'daki mesela e, Arap ayaklanmalarının Evrileceği yeri ordunun tavrı belirledi e, Ve tıpkı Mısır'daki gibi Cezayir'de de ordu Aslında statükonun devamından besleniyor O nedenle ha, belki bu adam vazgeçer ama onun yerine toplumun Daha kabul edebileceği bir aday gösterir fakat sistemi korur ee, ve belki de cezaevlilerin istediği budur bunu da söylemek gerekiyor çünkü cezaevlilerin gerçekten toplumsal hafızasında e, o, o 90'lı yılların sivil savaşı çok e, şey yeni e, ve bu unutulmuyor dolayısıyla e, 2000'li yılların yıllardan itibaren oluşan o stabiliteyi aslında tercih edebilirler ve belki de bir rejim değişikliği değildir istedikleri kaldı ki Cezayir toplumuna baktığında mesela hani Tunus'ta olan ee, Muhammed Buzazi'nin kendini yakması aslında Cezayir'de 2000'li yıllardan beri oluyor yani 2004'te var, 2009'da var bu tür protestolar. Yani Cezayir halkının bir protesto kültürü var. Fakat bence şu çok önemli bir nokta, protesto ederken çoğu kere e, talep ettikleri şey devrimci bir değişim değil. Yani rejimin değişmesi e, değil. E, aksine yani rütuşlarla bazı taleplerinin giderilmesi ve e, bu ayaklanmaların da nereye evrileceğini bence askerin e, tutumu belirleyecek yani tabanın halkın bu taleplerini karşılayabilecek mi karşılayacak mı karşılayabilir yeterince pragmatik olursa bu belirleyecek bence fakat dediğim gibi e, çok erken bunun ne yöne edebileceğini söylemek için. Evet Gönül çok sağ ol. Sana geçmiş olsun. Çok da yormayalım. Bayağı da konuştuk aslında. O zaman haftaya tekrar buluşmak üzere diyelim. Gönül Tol'la bu hafta transatlantiyi yaptık. İyi bir yayın oldu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. İzleyicilerimize de teşekkürler. İyi günler.